Bir geminin ölümü, DOÑA Paz ve denizin unutulmaz trajedisi. bin dokuz yüz seksen yedi yılı yirmi Aralık sabahı Manila'nın limanından M V DOÑA Paz adlı yolcu gemisi Leyte Adası'na doğru yolculuğuna çıktı. Havanın sisli ve denizin sakin olduğu bir gündü. dört bin yolcu farklı hayatlarla, farklı umutlarla geminin güvertesinde yerini almıştı. Ne yazık ki kimse bu yolculuğun sonunun yaklaşan korkunç bir felaketle sonuçlanacağını bilmiyordu. Geminin yolculuğu sırasında çok uzaklarda Philippine President adlı yük gemisi de denizde ilerliyordu. İki gemi aynı rotada, aynı deniz yüzeyinde birbirine doğru hızla yaklaşıyordu. Görüş mesafesinin kısıtlı olduğu o anlarda her iki kaptanın da hataları birleşti ve büyük bir çarpışma kaçınılmaz hale geldi. Bir anda geceyi yarıp geçen korkunç bir gürültüyle her şey değişti. DOÑA Paz'ın yan tarafına sert bir darbe geldi. Metalin çığlığı ve yolcuların panik içindeki çığlıkları birbirine karıştı. Gemi hızla su almaya başladı. Kalabalık, aşırı yüklenmiş ve kötü tasarlanmış gemi her geçen saniye dengesini kaybediyordu. Tahliye çabaları bir hayli yetersiz kaldı. Can yelekleri yolcuların yarısına bile yetmiyordu. Kimse tam olarak ne olduğunu anlamadan büyük bir kaos içinde canlarını kurtarmaya çalıştı. Gemi suya gömülürken hayatta kalanlar çevredeki diğer gemiler tarafından kurtarıldı. Ancak geriye dört bin üç yüz seksen altı kayıp hayat kaldı. Kazanın hemen ardından dünya bu trajedinin şokunu yaşarken Filipinler halkı da denizin derinliklerine kaybolan yakınlarının acısını yüreklerinde hissetti. Bu büyük felaket yalnızca DOÑA Paz'ın yolcularının değil, aynı zamanda tüm denizcilik sektörünün de canını acıttı. Aşırı yükleme, yetersiz güvenlik önlemleri ve eksik denetimler kazanın temel sebepleriydi. DOÑA Paz sadece bir yolcu gemisi kazası değil, deniz güvenliği konusundaki büyük eksikliklerin simgesi oldu. Ancak bu trajedi deniz taşımacılığındaki güvenlik standartlarını yükseltmek ve gelecekte benzer kazaların önüne geçmek için bir dönüm noktası oluşturdu. Felaketin ardından denizcilik sektöründe yapılan reformlar, gemi güvenliği, mürettebat eğitimi ve acil durum prosedürlerinin önemini tüm dünyaya bir kez daha hatırlattı. Çünkü kaybolan hayatlar sadece birer rakam değil, geriye bıraktıkları acı, ders ve hatırlatmalardı. Ve böylece DOÑA Paz'ın trajedisi denizlerin derinliklerinde unutulmaz bir yara olarak kaldı. Ama aynı zamanda deniz güvenliğine dair alınacak önlemlerle hayatta kalanların acılarını da bir nebze olsun hafifletti.